Acaba kaç kişi elmas kazması olmadan nether portalı yapabileceğini bilmiyor? İşte bunu yapmanın iki güzel yolunu göstereceğim. Birincisi en kolay olanı ve en yaygını. Lav havuzu portalı. En az 4 blok genişliğinde bir lav sırası arayın. İçine bir blok koyun ve diğer tarafa da su yerleştirin. Sonra bu kırık taşı kırdığınızda burası portalınızın tabanı olacak. İsterseniz bunları hemen kırıp portalın altı için oraya bir lav koyabilirsiniz. Şimdi suyun mükemmel akmasını sağlayacak bir yapı kuracağız. Bir tarafta 2 blok, diğer tarafta 3 blok yukarı ve 1 blok dışarı. Ardından suyu buraya koyduğumuzda mükemmel bir şekilde akacak. Ve siz de lavı alıp portalın etrafında ihtiyaç duyduğunuz her yere yerleştirebileceksiniz. Son olarak en üstteki 2 blok ve portalınız hazır. Sıradaki biraz daha gelişmiş olacak. Su altı portalı. Hayatınızı kolaylaştırmak için her zamanki kovanın yanı sıra birkaç kapı üretin. Arayacağınız şey bir su altı yeri ve tam şunun gibi L şeklinde bir yapı. L'nin uçlarından birini kırın ve oraya kapı yerleştirin. Artık burada boğulmadan durabilirsiniz. Bunun üstüne bir blok koyun ve bunu kırın. Ve sonra buradan lava alıyorum. Üst kısmı yapmak için bir kapının üzerine böyle yerleştiriyorum. Bu magma bloğunu kırın, tüm suyu kırıp kaldırın ve su altı portalınız hazır. Böyle içerikler için takipte kalmayı unutma dostum.